Partisi'nin bir belediye başkanına ömrünü Türklerle Kürtlerin kardeşçe yaşaması için mücadeleye vermiş birisine terör örgütü üyeliği e, iddiası önemlidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye başkanının bir yıldan fazla içeride yatmış olan belediye başkanının davası önemlidir. Ama bu dava aynı zamanda Türkiye'de yürüyen süreç için, mecliste çalışan komisyon için, Suriye'nin barışı, Türkiye'nin barışı için ve Türkiye'de iç cephenin güçlenmesi için, bundan sonra hep birlikte yarınlara güvenle adımlar atmak için ümit duyan herkes için önemliydi. Bir taraftan baktığımızda da daha evveli gün Tayyip Erdoğan şimdi kardeşlik için, barış için cesur adımlar atmak zamanı diyordu. Ama bugün mahkeme görüldü ve şu görüldü. Recep Tayyip Erdoğan'ın hani bir kayyum atamak suretiyle Esenyurt'un vermediği yetkiyi kendi kendine alıyor ya, onun tadından vazgeçmedi. Ve Esenyurt'u yönetmeye kayyum eliyle devam etsin diye Esenyurt'u Esenyurt'un yönetsin dedikleri Ahmet Özer yerine Tayyip Erdoğan'ın kayyımı yönetsin diye her şeyi berbat etti. Her şeyi perişan etti. Mahkemeye verdikleri talimat belliydi. Bugün Sayın Ahmet Özer mahkemenin karşısında ve avukatları, ki bir tanesi de değerli kızı, tüm iddiaları perişan ettiler. Daha doğrusu zaten iddialar komikti. Mahkeme heyeti bu iddialar karşısında ezildi, büzüldü, diyecek bir şey bulamadı. Ahmet Özer'i taziye telefonu açmış. Taziye telefonu açtığı kişiye demiş ki anneniz öldü. Üzülmeyin, sizin gibi değerli evlatlar yetiştirdi. Konuştuğu kişi değil. Ahmet Özer'in bilmediği bir kardeşi bir terör örgütüne mensupmuş. Değerli evlatlar yetiştirdi ki evlatlar çoğulu. Sizin gibi değerli bir evlat değil de evlatlar teröristi övmeye girmiş. Ahmet Özer seçim çalışması sırasında girdiği dükkanlardan bir tanesinde bir medya şirketi varmış ve O dernek, medya derneği varmış, gazetecilerin derneği varmış, terör örgütüyle iltisaklıymış. Bu terör örgütüne mensup kişilere destek ziyareti gibi olmuş. Diyor ki terör örgütünün üyesi iseler, terör örgütüyle irtibatları varsa neden kapatmadınız? Açıksa siz bana tuzak mı kurdunuz? Buna kimse bir şey diyemiyor. Terör örgütüne para yolladın, terör örgütü mensubuna dediği bir tanesi elektrik süpürgesi çıktı. Altta açıklaması var, bin iki yüz liralık. Bir tanesi kira çıktı. Bir tanesi kitap çıktı, yüz elli lira. Adam zorla kitabı hediye etmiş. Olmaz öyle şey, sana parasını yollayacağım deyip parasını yollamış, o çıktı. Bir tanesi kapı kapı gezip, ki kendisi de o zaman üniversitede çalışıyor, salça satan kişiye salçanın parası çıktı. Bunların üzerinden Esenyurt Belediye'mize salça oldu namussuzlar. Salça parası üzerinden Esenyurt Belediyesi'ne salça oldular. Gittiler, bir saat sonra geri geldiler. Böyle karar açıklıyor hakim. Biz şimdi üçümüz birden bir karar verdik. Oy birliğiyle verdik. Sizi önüne bakıyor böyle. Terör örgütü mensubu olmaktan alt sınırdan ceza verdik. Böyle. Diyemiyor ki bana Ankara'dan dediler ki bu deli saçmalıklarına rağmen sen buna alt sınırdan bir ceza ver. Dışarıda geçsin ama belediyenin başına geçemesin. Vallahi buna izin vermeyeceğiz. O kayyımın devam etmesine izin vermeyeceğiz. Zaten açıkça Bahçesaray kararı diyor ki göreviyle ilgili olmayan bir konudan dolayı bunu yapamazsın. Hukuken de bu mücadele sürecek, siyaseten de sürecek. O belediyede o kayyımın oturmasına hem sen Türkiye'de ya Ahmet Özer'i, Devlet Bahçeli kitabını gösteriyor Sayın Bahçeli. İstifade ediyorum diye. Yazdığı kitaba aynı kitabı gösteriyorlar kanıt diye, terör örgütü propagandası bilmem ne diye. Meclis Başkanı kabul edecek. Ahmet Özer'den sürece katkı için Meclis Başkanı, M H P destek isteyecek. Yazdığı rapor Meclis Komisyonu'nda görüşülecek. Terörsüz Türkiye için. Ahmet Özer'in yazdığı rapor terörsüz Türkiye katkı sağlayacak. Ahmet Özer'in kendisi terör örgütü üyesi olacak. Bu kadar, bu kadar soytarılığı bu milletin vicdanı kaldırmaz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, M H P'nin, DEM Parti'nin mensupları, milletvekilleri adaya gidip Abdullah Öcalan'la görüşüp sürece katkı sağlayacaklar. Abdullah Öcalan geçen seçim sürecinde Ahmet Özer'in de bilgisine başvurun, çatışmalı süreçlerin sonlanmasında deneyim sahibidir dedi diye Abdullah Öcalan ismini veriyor diyor, terör örgütü üyesi kabul edeceksin. Abdullah Öcalan kimlerin ismini vermiyor buraya gelsin diye.
Gidenleri görüyorsunuz. Diğer taraftan o gidip de gitmedim diyen Yayman'ın görüştüğü Remzi Kartal, başkanın görüştüğü de belli değil. Bir telefon var. Burayla Remzi Kartal'la telefonla görüşmüşsün diyor. Hüseyin Yayman yüz yüze görüşmüş. Ben görüştüğümde akademisyendim ama diyor. Ahmet Özer de görüştüğünde akademisyendi. Bu kadar çifte standart, bu kadar yalan. Ya affedersiniz ama artık bu ne hukuk ne guguk, bu soytarılık kardeşim. Bir yandan siz döneceksiniz efendim terörsüz Türkiye için katkı sağla Ahmet Özer. Ahmet Özer terör bitsin diye yol gösterecek. Sonra burada Esenyurt Belediyesi'ne geri gitmesin diye alt sınırdan verdik. Terör örgütü üyesi kabul ettik seni. Ne için kabul ettiniz? Bugün burada yapılan iş sürece darbe girişimidir. Bu sürece darbe girişimidir. Mahkeme kendini, kendini atayanları, kendine yetki verenleri tekzip etmiştir. Türkiye'de hukuk güvenliğinin kimse için olmadığı bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bu kadar saçma iddialarla ya terör örgütü mensuplarıyla konuştun dedikleri kişilerle de para yolladın dediği bin beş yüz lira, bin iki yüz lira, üç bin lira salça parası, süpürge parası, kira parası, aidat parası, bunların üstünden dinleyip böyle ispatlanıp da ondan sonra ceza vermek neyin nesi, bunun kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Bundan sonra Ahmet Özer Cumhuriyet Halk Partisi siyasetinde önemli bir yerdedir. Türkiye siyasetinde önemli bir yerdedir. Esenyurt'un bizi yönetsin dediği kişi kendisidir. Biz o işi öyle ya da böyle bu kayyum işini orada bitireceğiz. Diğer taraftan arkadaşlar burada ziyaretlerde bulunduk. Farkında mısınız bilmiyorum. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız sekiz aydır. Büyükçekmece Belediye Başkanımız sekiz aydır. Beyoğlu Belediye Başkanımız altı aydır. Şile Belediye Başkanımız altı buçuk aydır. Bayrampaşa Belediye Başkanımız dört buçuk aydır iddianame bekliyor. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'nı aldılar. Kasasından dolar çıktı dediler, mühür çıktı. O günden beri neyle suçlanacak bekliyoruz. Gazi Osman Paşa'yı yönetsin diye Hakan Bahçepe'ye görev verilmiş. Mecliste seçim yapıp AK Partili birini vekil seçtiler. Gazi Osman Paşa'ya teşekkürler falan diyorlar.
Orada başka bir soytarılık sürüyor. İddianameye yazacak şey bulamıyor. Sekiz buçuk aydır iddianame bekleniyor. Sekiz buçuk aydır. Şaka değil. İ B B iddianamesinin altıncı ayında Türkiye'de yer yerinden oynuyordu. İddianame nerede diye. Sekiz buçuk aydır. İddianameyi yazdığı gün tutamayacağından Gazi Osman Paşa'ya görevine dönecek. Tayyip Bey'in seçtiremediğini savcı eliyle seçtirmek için kurulan kumpasların artık mide bulandırdığı bir noktadayız. Sekiz aydır Büyükçekmece'de suç, Büyükçekmece basketbol takımına yardım edin demiş diye oradan suç icat ediyorlar belediye başkanımıza. Beyoğlu Belediye Başkanımızın kendi belediyesiyle ilgili hiçbir şey yok. Eski görev yaptığı ile ilgili bir şey bulacağız diyorlar, bulamıyorlar. Orada da biliyorsunuz oylamalar kritikti diye hep böyle. Nerede sayılar yakın? Şile'de sayılar yakın. Acaba iki kişiyi kandırırız, bir kişiyi satın alırız, belediyeyi alır mıyız diye. Utanmazlığın dik alasından karşı karşıyayız arkadaşlar. Bunu bir kez daha söylüyoruz. Haftaya salı günü burada işte Aziz İhsan Aktaş suç örgütü. yedi yüz yılla yargılanıyor suç örgütünün lideri. O dışarıda. Onun söylediklerine göre dört yılla yargılanan Zeydan Karalar içeride. iki yılla yargılananlar içeride. yedi yüz yılla yargılanan dışarıda ki Rıza Akpolat'tan Zeydan Karalar'a hepsinin tutuksuz yargılanması lazım. Deliller toplanmış. İddialarda bulunursun, yargılama olur. İddianame tel tel dökülüyor. Arkadaşlarımız kendi masumiyetlerini teker teker anlatacaklar. Ama bir yandan da örneğin Zeydan Karalar cezayı verseler üst sınırdan bir gün yatarı kalmadı artık. Yatacak hali yok yani Zeydan Karalar'ın. Birçok arkadaşımızın, Adana'nın üç belediye başkanının da durumu, Kadir Başkan'ın da Oya Başkan'ın da durumları aynı. Akıl almaz şekilde gencecik kardeşlerimiz, gencecik evlatlarımız boşu boşuna burada tutuluyorlar. Şoförler tutuluyor, suçları yok. Çocuklar tutuluyor, suçları yok. Sırf baskı olsun diye. Ama bu sürecin sonunda, eninde sonunda her şey ortaya çıkacak ve bugünlerden mücadele edenler, direnenler ve birbirine güvenenler güçlü bir şekilde çıkacaklar. Bayrampaşa Belediye Başkanımıza ilişkin özel bir şey söyleyeyim. Dün e, kardeşini tutuklamışlardı. Sayın Hasan Mutlu içeriye girmeden iki gece önce Gel AK Parti'ye katıl, seni aldırtmayalım dediklerini, gel Cumhur İttifakı'na geç seni aldırtmayalım dediklerini söylemiştik. Savcıya da söylemişti. Söyleyenler AK Parti'nin, M H P'nin il ilçe yöneticileriydi. Şimdi Bayrampaşa Belediye Başkanımızın eşine telefon açıp da, telefonda eşinin telefonunda kaydı var. Varsa bir delikanlı savcı çağırsın, sana AK Parti'ye geçersen seni çıkarırız diyenin kaydını bana ver desin. AK Parti'ye geçmeye söz versin, Hasan Mutlu'yu dışarı çıkaralım telefonu kayıt altında. Ve buradan bir kez daha hatırlatalım. Hasan Mutlu Bey içeriye girdiğinde onunla birlikte M H P ilçe yöneticisi Yasin Sönmez de babası Emin Sönmez de tutuklanmışlardı. Emin Sönmez şoktaydı. Devlet Bahçeli ile direkt telefonda konuşabilen biriydi. Demiş ki ona savcı, Hasan Mutlu'ya şu kadar milyon para verdim dersen seni salarım. O da demiş ki nasıl iftira atayım? İftira atmazsan kendin yatarsın demiş. İçeriden itiraz ediyordu. Diyordu ki belediye başkanına iftira atmadım diye beni içeri attılar. Devlet Bey beni duysun. Devlet Bey onu duymuş. Dört ay yattıktan sonra Emin Bey dışarıya çıkmış. Ama iftira atarsan çıkarsın diyeni Devlet Bey çıkarmış. İftira atılmaya zorlanan kişi içeride yatıyor. Benim belediye başkanım. Bu, bu kadar olmaz artık arkadaşlar. Bu olacak bir iş değildir. Ve düşünün ki Hasan Mutlu'ya iftira atanlar dışarı çıkıyor. Bir de Devlet Bey'e sesini dört ayın sonunda duyurabilenler dışarı çıkıyor. Bakın Devlet Bey kendisi Emin Sönmez'le konuşsun. Emin Sönmez'e savcının söylediği şey, Hasan Mutlu'ya at iftirayı çıkarayım seni dışarıya. O iftirayı atmadan Devlet Bey kanalıyla çıkmış olabilir ama diğer iftira atanların durumu ortadadır. Bir de son olarak Furkan Karabay kardeşim, bir kez daha üç mü oluyor dört mü oluyor gazeteci. Dördüncü kez halkı yanıltıcı bilgiyi yayma suçu. Neymiş halkı yanıltıcı bilgi? İ B B iddianamesindeki savcılardaki bilgi. Kardeşim bilgi yanıltıcıysa iddianameye niye koyuyorsun? İddianamede varsa haber yapılmasına niye kızıyorsun? Yeteneksiz, beceriksiz, vasıfsız, tuhaf tuhaf adamların beceriksizlikleri paçalarından akıyor. Haber yapan gazeteciyi de kızıp kızıp içeri atıyorlar. Şimdi yine tutuklama talebiyle göndermişler. Gazetecilik suç değildir. Haber yapmak suç değildir. Furkan'la baş edemeyenlerin Furkan'a baş eğdirmeye san, baş eğdireceklerini sanmaları da beyhudedir. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Ahmet Özer'e geçmiş olsun diyoruz. Yarın o Esenyurt'ta e, Bir mutlaka basına geniş bir değerlendirme yapacak. Dilek Hanım burada, Ekrem Bey'i ziyaret ettik. Birlikte biz bir büyük aile olarak hem Cumhuriyet Halk Partisi ailesi, hem İstanbul İttifakı'nın, Esenyurt İttifakı'nın, Türkiye İttifakı'nın seçtikleri mensupları olarak dimdik ayaktayız. Bizi ne iftiralar, ne haysiyet suikastleri, ne haysiyet cellatları, ne haysiyet suikastleri asla ve asla bizi yıldırmayacak. Biz yıkılmadık, yıkılmayacağız, ayaktayız. Bizi yıkıp iktidarlarını sürdüreceğini sananlar eninde sonunda yıkılacaklar. AK Parti'nin kara düzenini de, Aktoroslar çetesini de alt etmek boynumuzun borcudur. Bugün Aktoroslar geçmişte ne yapıyorlarsa bin dokuz yüz doksanlarda bugün aynı şeyi yapmaya çalıştılar. Bir Kürdün kanına girdiler. Sadece Kürt olduğu için onu terörist diye nitelendirdiler. Ona zulmetmeye çalıştılar. Ama Aktoroslar çetesine Türkiye doksanlarda da teslim olmadı, şimdi de teslim olmayacak.
Özgür Bey, Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptaline karşı açtığı davanın duruşması geçtiğimiz hafta görülmüştü. beşinci İdare Mahkemesi oy birliğiyle kararını verdi. Heyet e, davanın reddine karar verdi. Önümüzdeki haftalarda da on altı Şubat'ta e, yine davası görülecek burada. Oradan da bir karar çıkması bekleniyor İdare Mahkemesi'nin kararının ardından. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi görünen köy kılavuz istemez. Diplomayı hukuksuzca iptal ettiler ya. Biz de bunun iptali için mahkemeye başvurduk ya. O mahkemede bir heyet vardı ya. O mahkeme YÖK'e öyle bir yazı yazdı ki okuduğunuzda sen bu diplomayı nasıl iptal ediyorsun diyordu istediği belgelerle. Ne oldu o heyet? O heyetin herhalde mensubunun biri Kahramanmaraş'ta, biri Gaziantep'te, biri Samsun'da. Şimdi doğru, düzgün, namusluca, hukuka uygun yargılama yapacak heyeti ki biliyorsunuz bunlar ağır cezalara falan tesir ediyorlar. Eskiden işleri düşmediği için bölge idare mahkemelerine ilişmiyorlardı. Orada düzgün, normal bir heyet vardı. O heyetin sorularından eyvah diploma geri gelecek diye heyeti dağıttılar, yerine bu heyeti getirdiler. Biz bu heyetin ne olduğunu biliyoruz. Bu heyet de kendinin ne olduğunu biliyor. Biz tarih önünde bu mahkemeyi geldi Ekrem Başkan savunmasını yaptı, anlattı. Çıkan karar, düşünün ki Türk hukuk tarihinde ilk kez bir cezaevinde bir idare mahkemesi görüldü. Olacak iş mi arkadaşlar? Dünyada var mı? Böyle idare mahkemesi dava görmesi normalde dosyadan görülür. Dava açması istisnadır. Davayı açmış.
Davalıyı, yani davacıyı, dava edeni çağırıp anlat derdini demek yerine sen bekle ben hapishanede geleceğim mahkemeni göreceğim diyor. Olmayacak işler. Hani cuma, perşembenin geleceği çarşambadan bellidir. Buna, yani bunu bekliyorduk. Ama o arkadaşlar kendi diplomalarını inkar ettiler. Ettikleri yemini inkar ettiler. Cübbelerinin önünde düğme olmamasını inkar ettiler. AK Parti'nin kara rejiminin önünde düğme ilikleyenlerin günü geldiğinde verdikleri bu karardan pişman olacaklarını, utanacaklarını, savunamayacaklarını. Yarın öbür gün o heyettekilerin çocukları hukuk okur, önlerine babalarının verdiği karar düşer bir gün. Baba sen bu kararı nasıl verdin ya sorusuna ne cevap vereceklerini onlar düşünsün. Benim de, Ahmet Özer'in de, Ekrem İmamoğlu'nun da evlatlarına cevabını veremeyeceğimiz soru yok. Onlar düşünsün evlatlarına ne cevap vereceklerini. Biz mücadeleye devam ediyoruz. AK Parti'nin kara düzeni de, Aktoroslar çetesi de darmadağın olacak. Yerine hakça, halktan yana bir düzen kurulacak. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Telefon var. Telefon onların.